Kavga gürültü yapmayın. Aman bu kavga gürültü bütün ameline zapt edecek. Bu sene umrede yani adam hac umreye gelmiş oraya bilmem, hocayla dalaşıyor. Ondan sonra hocaya, hocaya bir laf atmış bilmem ne. Hep zenginlerle mi geziyorsun falan. Hoca ona şerefsiz demiş falan. <laughs> Ondan sonra şerefsiz oğlu şerefsiz falan. Tövbe yapma. Girmişler birbirine ondan sonra. Demiş ki ben demiş şuralıyım tabii. Tahmin ettiniz Trabzon'un bir kazası. Ondan sonra demiş ki bana bak demiş, gelmeden birini indirdim demiş. Seni de indiririm ha. Şüş, yuh. Umre'ye gelmiş, Medine'de otobüste konuştuğuna bak. Yani onun için bizim millet Mekke, Medine, Ramazan, hac, oruç anlamaz ha. Kafası attı mı indiririm diyor. Ne indiriyorsun ya? Kendini cehenneme indirirsin. Onun için lütfen gazap ve öfke ve sinir açken de çok olur. Hele sigara tiryakilerinde feci bir kafaya vurur. Allah rızası için geri durun, geri durun, geri durun. Öfkelenecek ortamlara girmeyin. Ama sakinlik, kaç ya! Kaçtı desinler, kaç, sinirlenme, kaç, git. Görme suratını adam sinirlendiriyor seni, git, kaç.